Merhaba değerli izleyicilerimiz. İrfan Yolculuğu programımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, gıybeti konuşacağız. Nereden konuşacağız? Risalelerden, mektubattan yirmi ikinci mektubun hatimesindeki Üstad Hazretlerinin yorumuyla e, Hucurat Suresi on ikinci ayeti inceleyeceğiz inşallah. on ikinci ayeti kerimede Hucurat Suresinde Allah Teala ne diyor? Ey iman edenler diyor, zannın çoğundan kaçının. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Yani hüsnü zan günah değil elbette ki, suizan günahtır. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Birbiriniz, biriniz diğerini arkasından çekiştirmesin. Biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? İşte bundan tiksindiniz. O halde Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah tövbeyi çok kabul eden, çok esirgeyendir diye bitiyor ayeti kerime. Burada hem zannı, hem tecessüsü, merakı, kusur araştırmayı, kötü zanları yaşa, yasaklarken Allah-u Teala aynı zamanda gıybeti de arkasından çekiştirmeyin buyuruyor. Ve sonra da işte e, bu arkadan çekiştirmeyi neye benzetiyor? Kardeşinin ölü etini yemeye benzetiyor ve ondan hoşlanır mı diyor. İşte ayetin bu kısmını ele alıyor Üstad Hazretleri özellikle اَيُحِبُّ اَحَدُكُمْ kısmından itibaren ele alıyor. Ve bu ay, ayeti kerimenin bu kısmını için diyor ki Allah-u Teala e, altı derece zemmi zemmeder diyor bu ayetle, ayetin bu kısmı ile altı derece zemmi zemmeder. Yani gıybetin gıybetini yapar, gıybe, gıybeti kötüler, gıybeti kötü görür e, diye ne yapıyor? Uyarıyor Allah-u Teala. Ve Üstad Hazretleri bu altı dereceden bahsediyor. Nedir bu altı derece? Altı e, ne yönüyle Allah-u Teala bize yasaklamış veya neye dikkati çekmiş baktığımız zaman birincisinde e, o e, e, elifle hemzeyle başlayan kısımda ne diyor? A'ya sormak manası vardır ve her e, kelimeye girer. Hani hepsinde sorar yani Allah-u Teala bununla derken Üstad birinci kelime ile der ki e, e yani a'ya sorgu ve e, e, mahalli, yani sual ve cevap mahalli olan aklınız yok mu ki bu derece çirkin bir günah işliyor? Yani önce neye hitap etti? Akla hitap etti. Aklın, demek ki aklın yolu birdir derler ya, akıl, e, akıllı insanın yapacağı bir şey değil demek ki. Sual ve cevap mahalli, iyiyi ve kötüyü birbirinden ayırt etme yeri, çirkini güzeli ayırt etme yeri olan aklın bunu ayırt edebilmesi gerekiyor. Bu çekiştirmenin kötülüğünü, kardeşinin arkasından çekiştirmenin kötülüğünü, onun e, ölü etini yemiş gibi olacağı hususunu Allah-u Teala akla havale ediyor demek ki. Sizin aklınız yok mu ki? İyiyi kötüden ayıran aklınıza ne oluyor ki bu kadar kötü ve çirkin bir işi yapıyorsunuz diyor. Akıllı insanın yapacağı bir şey değil demek ki, onu anlıyoruz. Ve sonra ikinci olarak ikinci kelimeyle ne diyor? Eyohibbü, yani muhabbet mahalli, sevgi yeri, sevmek ve nefret etmek yeri olan kalbinize ne olmuş? Yani aklınız bozuldu. Demek ki bozulma akıldan başlıyor bakın arkadaşlar. Aklınız bozuldu. Akıl bozulunca aşağıya doğru, içe doğru gidiyor o zaman. Ve kalbe iniyor bu sefer. Kalbiniz ne oldu? Çünkü hani e, kalbin istikamet göstermesi lazım. Güzeli, güzeli sever. Güzelliklerle me, e, meşgul olur. Güzel şeyler kalbi rahatlatır, huzur verir. Huzurun kaynağıdır güzellik, muhabbet, sevgi. Şimdi işte bu huzurun kaynağı olan, muhabbetin ve sevginin kaynağı yeri olan kalbiniz bu kadar sevilmeyecek bir şeyi, bu kadar çirkin bir şeyi nasıl yapar diyor bakın. Çünkü arkasından diyor ya ayeti kerimenin neticesinde işte tiksindiniz değil mi diyor. Bu tiksinilecek bir şey. İşte bu tiksinilecek şeyden kalbiniz nasıl rahatsız olmuyor? Nasıl gönlünüz el veriyor ki siz ölü kardeşinizin etini yemek anlamında olan bir fiili işliyorsunuz, onu didik didik ediyorsunuz. Ve üçüncü kelimeyle eyyuhibbu ahadüküm kelimesiyle diyor ki cemaatten hayatını alan hayatı içtimaiye ve medeniyetinize ne olmuş ki böyle hayatınızı zehirleyen bir ameli kabul eder. Yani öyle ki e, insan toplumsal bir varlık, öyle değil mi? Dolayısıyla kendi başına olamıyor. İlla ki birileriyle olmak durumunda. İşte bu toplum hayatını, sosyal hayatımızın en büyük zehiri nedir? Gıybettir, dedikodudur. İnsanların arkasından çekiştirilmesi, kötü zanlarda bulunması, kötü lakaplar takılması ne yapar? O toplum hayatını zehirleyen büyük bir faktördür. Buradan besleniyorsun. Buradan e, Buradan faydalanıyorsun. Sana büyük bir e, moral kaynağı oluyor. İşte böyle bir ve ihtiyacın var. İhtiyacını toplumda gideriyorsun. Kendi başına bütün ihtiyaçlarını karşılaman mümkün değil. İşte bu kadar muhtaç olduğun, beraber olmak zorunda olduğun, maddi manevi bir arada olmak durumunda olduğun bir topluluğun e, gereği nedir? Bir arada olmak, fabrikanın dişlileri gibi adeta bir arada olmaktır. Şimdi gıybet nedir? Bu dişlilerin arasına nifak sokmak gibidir. Yani fabrika çalışmayacak, cemaat hayatı çalışmayacak, toplum hayatı çalışmayacak ve büyük bir nifak ortaya çıkacak demektir. İşte ehadüküm kelimesiyle hani e, sizden biriniz, yani o topluluktan biri yapıyor bunu. Bunu yaparken birisi dinliyor, iki kişi yapıyor, iki kişi dinliyor, toplu halde yapılıyor bir de ayrıca. Bunun için sizden biriniz diyor. Bundan bu yapan iki kişi, dedikodusu yapılan üçüncü kişi en azından bir cemaat halinde adeta. Nasıl biriniz olsun, birinizin aklı, kalbi bundan rahatsız olmuyor mu yani diye de sormuş oluyor Allah-u Teala. Sonra dördüncü olarak ayet devam ediyor. Ey ya'kule lahme kelamıyla da diyor ki insaniyetinize ne olmuş ki böyle canavarcasına arkadaşınızı dişiyle parçalıyorsunuz. Yani onun etini yemek, ey ya'kule lahme, onun etini yiyorsunuz. Yani dişlerinizle çiğ etini parçalıyorsunuz. Şimdi canavar canavara benzetiyor bakın Üstad Hazretleri. Ee, neden? Çünkü canavarlar belki işte böylesine etini yer ki canavarlar bile e, e, ihtiyacı olduğu zaman, karnı acıktığı zaman zarar verir ve etini dişler. İnsan ise ne yapıyor? Bir ihtiyacın yok yani. İhti- ona ihtiyacın yok ama sen ne yapıyorsun? Canavarcasına didikliyorsun. Kusurunu araştırıyorsun. İşte birisi bir şey diyor, sen de merakla onun ateşine körükle gidiyorsun. Aa öyle mi olmuş? Ne demiş? Nerede demiş? Aa hiç böyle olur mu? Allah Allah deyip merakla dinleyen de karşıdakinin e, yaptığını çoğalta çoğalta gidiyor yani. İşte canavarcasına iki arkadaş oturuyor, bir üçüncü kişinin etini didik didik dişliyor. Yani bunu canavarlar bile yapmıyor. Hani e, şey der ya Mehmet Akif Ersoy, canavarları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu dönemi, cahiliye dönemini anlatırken canavarları geçmişti beşer yırtıcılıkta der Mehmet Akif. Evet, işte gıybet etmekle insan yırtıcılıkta canavarları da geçmiş oluyor demek ki. Ve in, onun insaniyetine, insaniyete davet ediyor Allah Teala ayeti kerimeyle.
Sonra beşinci kelime ile diyor ki ehihi kelimesiyle diyor ki yani senin bu dişlediğin, canavarcasına e, zarar verdiğin bu insan ehihi senin kardeşin, senin tanıdığın, sana yakın olan, senin bildiğin bir insan. Öyleyse sen hiç rikkati cinsiyen yok mu? Hiç sıla-i rahmin yok mu? Böyle çok cihetlerle kardeşin olan birisinin manevi şahsını insafsızca dişliyorsun diyor. Evet, kimin dedikodusunu yaparız? Tanıdıklarımızınkini yaparız değil mi? Kardeşlerimizinkini yaparız, bildiklerimizinkini yaparız. Ehihi, yakın olduklarımızı, bilmediğimizin ne dedikodusunu yapacağız, nesini biliyoruz ki? Oturursun, işte kardeşin, işte yakının, komşun, arkadaşın, aynı gruptaki e, beraber olduğun kardeşlerin, onların dedikodusunu yapıyorsun. Yani bizzat en yakın olduklarının dedikodusunu yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi işte Allah Teala sizin diyor insaniyetiniz yok, cemaatten, e, topluluktan e, faydalanan bir e, şeyiniz yok, düşünceniz yok, aklınız yok, kalbiniz yok. Bir de kardeşliğiniz de yok. Yani insaniyetle beraber kardeşliğiniz de yok. Bütün bunların arkasından son kelimeyle, altıncı kelimeyle diyor ki meyte kelamıyla diyor ki vicdanınız nerede? Çünkü siz ne eti yiyorsunuz? Ölü eti yiyorsunuz. Evet. Ölmüş bir kardeşinizi canavarcasına dişlerinizle parçalıyorsunuz. Karşılıklı konuşurken. Ve işte bu kelam ile diyor ki Üstad Hazretleri vicdana hitap ediyor Allah Teala. Vicdanınız nerede? Yani artık vicdanın bile kabul etmeyeceği bir yere geliyor. Vicdan e, insanda belki de en son bozulan, kolay kolay bozulmayan ve insana yol gösterici bir rehber. Rabbimizin içimize koyduğu bir rehber arkadaşlar. Vicdan bozulduğu zaman artık iflah etmiyor. İşte e, onun için e, zalimlere, insafsızlara vicdansız deriz. Yani vicdanı da rahat e, vermiyor, ve, e, veriyorsa, hani rahat vermemezlik etmiyorsa, vicdan rahatsız olmuyorsa o insan iflah etmez manasına bir vicdansızlar diye hitap ederiz ya. Evet işte demek ki vicdanımızı da yavaş yavaş yok eden, vicdanın yol göstericiliğine de en büyük kezzabı döken unsur demek ki dedikodu yapmamız, gıybet etmemiz.
Peki, e, dedikodu yapmak, gıybet etmek bu kadar kötü, insani değil, e, sıla-i rahme hiç uygun değil, vicdani değil, kalbi değil, akli değil, e, kardeşliğe uygun değil, sosyal hayata uygun değil. E, öyleyse nedir bu gıybet? Gıybet dediğin şey, bazen dediğim e, insanlara, arkadaşlarla konuştuğumuzda işte e, e ben olanı anlatıyorum. Hani gıybet etmeyelim dediğimiz zaman bir, bazen arkadaşlar derler ki e ben olanı anlatıyorum. E zaten olandır gıybet olan. Yoksa olmayanı anlattığında iftira olmuş olur. Gıybet odur ki diyor, o arkadaşın yanında olsaydı, bu kelamını, bu kelimeni, bu cümleni duysaydı ondan rahatsız olacak. Hoşuna gitmeyecekti. Hoşuna gitmeyeceği bir şekilde ne yapıyorsun? Onu anıyorsun, insanların içerisinde anlatıyorsun. Hoşuna gitmeyecek özelliklerini kınayarak anlatıyorsun yani. İşte gıybet budur. Onda olsa bile. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün Hazreti Ayşe yoldan geçen birisi için topal adam ifadesini kullanınca ona diyor ki ya Ayşe tövbe et, ağzını temizle. Ya Resulallah ama ben onda olanı söyledim. Hani o e, zaten hani e, aksak bir adamdı. Onu onu söyledi. Olanı söyle, o gıybettir zaten ya Ayşe diyor. Hani e, kerahat ederek belki de işte hoşlanılmayacak veya kınar bir tarz, tarzda söylediğinde topal bile desen veya işte kör adam bile desen ne olmuş oluyor? Gıybet olmuş oluyor. Onun için Hazreti Ayşe'ye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ya Ayşe tövbe et, ağzını ve kalbini temizle buyuruyor. Evet, demek ki gıybet insana, topluma o kadar büyük zarar veriyor ki e, Hoca Efendi de gıybet hususunda diyor ki şeyden, e, zinadan eşittir diyor. Zinadan şiddetlidir. Neden şiddetlidir? E, çünkü zina büyük günah olması itibariyle insanlar uzak durabiliyor ve şahsi olabiliyor. Ama gıybet ise topyekün bir toplumu yok edici bir unsur adeta ve onun temizlenmesi belki de çok daha zor. Çünkü toplu bir şekilde topluluğun gıybeti yapılıyor bazen. Cemaatlerin gıybeti yapılıyor bazen. Ya da bazı memleketlerin gıybeti yapılıyor bazen. İşte şu memleketten adam çıkmaz diyor yani. Hani bütünüyle hepsini adam olmamakla itham etmiş oluyor. Şu memleketin insanları işe yaramaz diyor yani. O zaman işte ne yapması lazım? Bütün o memleketin insanlarına gidip hepsinden tek tek helallik alması lazım. Ne kadar zor bir şey. Topluluğun gıybetini etmek yani.
Ve ne kadar zararlı bir şey. Hani e, o günahtan kurtulmanın yolu da belki de zinayı, e, zinadan kurtulmaktan çok daha zor olmuş oluyor. E, bunun yanında gıybet etmekle biz e, her günahta e, küfre giden bir yol vardır diyor ya Üstad Hazretleri. Bozulma başlıyor. İnsanın fıtratında kendinde bir bozulma başlıyor. Nerede başlıyor? Başta akılda başladı. Kalpte başladı. Kalbe indi, insaniyete indi, kardeşliğe indi, e, efendim vicdana kadar. Yani bir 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 rahat, hani artık rahat yapar hale geldikçe demek ki insafsız hale gelebiliyor insan, insafsızca zalime dönüşebiliyor. Hafizan Allah arkadaşlar. Evet, Hoca Efendi gene bir başka e, sözü gıybet hakkında diyor ki, gıybet diyor günahların en münafığıdır. Sanki iyi bir şey söylüyor, sanki bir hani akıl veriyormuşçasına veya işte e, akıl danışıyormuşçasına, münafıkçasına gidiyor ve e, gıybetini yapıyor yani. Aslında ne maksadında akıl danışmak var ne de başka bir şey var. Münafıkça gıybetini ediyor. Bazen diyor ki ben onun yüzüne söylerim ama hani burada söylüyorum da yüzüne söyleyemeyeceği bir şey diyor gıybet için. E, yüzüne söylendiğinde hoşuna gitmeyecek bir şey. Ben onun yüzüne de söylerim ama hani burada da söyleyeyim. Bakın ne kadar münafıkça bir şey. Yüzüne söyleyebiliyorsan bir yanlışını, kusurunu, o zaman git yüzüne söyle arkadaş. Neden o gıybeti topluluğun içerisinde yapıp hem kendini hem oradaki insanları o günaha sokmuş, o günaha davet etmiş oluyorsun? Çünkü dinlemekle, dinlerken de onaylamakla insan, bazen kalben onaylamakla, diliyle onaylamasa bile kalben, Allah'ım hani aa evet ya ne kadar doğru söylüyor, içinden hani bir şey demese bile, orada rahatsız olsa bile içinden onu kalben tasdik etmesinde bile sıkıntı meydana gelebilir. Onun için oradan kalkıp gitmek gerekir. Eğer bir toplulukta gıybet ediliyor ve biz bu gıybete mani olamıyorsak oradan kalkıp gitmek gerekir. Yoksa meylimiz o tanıdığımız insanla ilgili veya şikayetimiz olduğu veya hoşumuza gitmeyen bir yanıyla ilgili gerçekten bir e, konuşuluyor olabilir. Ama e, kalben de ona e, meyledebiliriz korkusuyla kalkıp gitmek gerekir. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ya, bir kötülük gördüğünde müminin e, eliyle, diliyle e, o kötülüğe mani olması lazım. Hiç olamıyorsa oradan kalkıp gitmesi lazım kalben. Hani kalben mani olamıyor, eliyle mani olamıyor, diliyle mani olamıyor, kalbiyle de mani olamıyorsa oradan kalkıp gitmesi lazım.
Bu diyor en düşüğü, hani e, bir müminin yapacağı en ufak amel, en küçüğüdür diye de ifade ediyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar. İşte dolayısıyla uzak kalabilmek e, veya yapmamak çok önemli bu konuda. Peki biz hiç birbirimizle dertleşmeyecek miyiz? Biz hiç birbirimizle konuşmayacak mıyız? Her konuştuğumuz dertleşmelerimiz gıybetleşme mi olacak? Ben de diyorum dertleşmenin adı gıybetleşme veya gıybetleşmenin adı günümüzde dertleşme olmuş adeta ve e, ne yapıyor? Dertleşme adı altında gıybetleşiyor. Kötülüklerini anlatıyor yani. İşte bu manada adını ne, adı ne olursa olsun gıybetten uzak kalmak. Ama e, Üstad Hazretleri gene diyor ki gıybet mahsus birkaç maddede caiz olabilir. Evet. Allah Allah, gıybet caiz olabilir mi? Mahsus diyor. Bazı maddeler, bazı yerlerde gıybet gibi görünen bir şey olabilir. Nerede olabilir? Mesela şekva suretinde birisi diyor, şekva suretinde bir vazifeli adama der ki yardım edip o münkeri, o çirkinliği, o kabahati ondan izale etsin. Yani komşunu e, polise şikayet edeceksin diyelim ki seni rahatsız ediyor, şunu şunu yaptı diyeceksin. E dedikodu olmasın diye şikayet etmeyecek misin? O kötülüğü gidermeyecek misin yani? Veya e, sana zulmedilmiş, o zulmü anlatacaksın. Anlatmayalım mı? Şu kadar zulme uğramış bu insanlar bütün her yerde dile getirmesinler mi? Dedikodu olmasın diye söylemeyelim mi? İşte demek ki bu dedikodu olmuyor o zaman. Adı da gıybet olmuyor. Yani e, gıybet etmeyelim derken yanlışları düzeltmeme, kötülükleri düzeltmemeye de gitmemesi gerekiyor. Ama yetkili mercilere götürmek. Yani e, gerekiyor. E, yetkili mercide bunun istişaresini etmek. Yani kuralı kanunu yoksa, şahsi meselelerimizse hakem olabilecek bir insana gidilebilir. O hakem olacak insana dertler anlatılabilir. Bir evlilikle ilgili olabilir, eşle ilgili olabilir. Hani gıybet olmasın diye o derdini orada anlatıp çözüm isteyeceğin bir merciye gitmeyecek misin? Elbette ki çözüm için gidilir. Ama yeter ki bu çözüm maksadı e, kötüye kullanılıp münafıkça gıybete dönüşmesin. E ben akıl almaya geldim. Ayşe Hanım'dan akıl alıyorum. Ondan sonra gidiyorum Fatma Hanım'dan akıl alıyorum. Gidiyorum Ali Bey'e de söylüyorum, Veli Bey'e de söylüyorum. Niye ben akıla muhtacım yani? Ne yapacağımı bilemiyorum. İstişare ediyorum. Bu en münafıkça bir istişare yani. İşte evet, sen bir hakeme ihtiyacın olabilir. Birisinden bir akıl almaya ihtiyacın olabilir. O zaman da ne yapacaksın? Ee, ona gerçekten bu işi halledebilecek bir insana gidecek, anlatacaksın. Demek ki bu gıybet olmuyor. Eğer dertleşmeye çok ihtiyacı varsa birileri hakkında psikologlarımız onun yolunu bize söylüyorlar. Çok hoşuma gitmişti.
Birinde böyle çok canımı sıkan bir insana bir mektup yazmıştım. Vereceğim, göndereceğim artık onu ama mektubu yazdım. Sonra da içimden öfke gitti ve ben onu yırtıp attım. Sonra da e, çocuklarıma sor, böyle böyle yaptım ben dedim. Hani verecektim mektubu ama vermedim. Ne kadar iyi yapmışsın anne dedi kızım. Evet dedi, hani derdini mektuba dökmüşsün, sonra da yırtıp atmışsın. Evet, bazen hele hele biz kadınlar e, konuşmak ihtiyacımız olabiliyor. O ihtiyacımızı demek ki e, duvarlara anlatalım, kağıtlara anlatalım, sonra da yırtıp atalım, Allah'a havale edelim, Allah'a bırakalım. Ya da yetkili merci varsa, bir hakem varsa ona gidelim, derdimize çözüm arayalım. Evet, ikincisi olarak da bir adam, biri de gıybetin caiz olduğu yerleri konuşuyoruz. Maksadı tahkir ve teşhir değil, maksadı tarif ve tanıttırmak için dese o topal ve serseri adam filan yere gitti, o gıybet olmaz. Yani tarif gerçekten niyetler, ameller niyetlere göre ya, tahkir için aa topaldı demekle o aksak adam, topallayan adam vardı, şuraya şuradan gitti gördünüz mü veya şuradan şuraya gitti mi diye tarif maksatlı söylemekte bir kusur olmuyor. Ama tahkir, hakaret amaçlı, eksikliğini ortaya koyma ve hor görme amaçlı olmaması gerekiyor. Burada niyet çok önemli. Bir diğeri de bir adam diyor, birisiyle teşrik mesai etmek ister, bir alışveriş yapmak ister ve meşveret eder, sen, seninle istişare eder. İşte e, sen de o meşveretin, o istişaretin hakkını vermek için desen ki alışveriş etme, zarar göreceksin. Hani işte e, borcunu zamanında ödememiştir, yaşadığın bir şey vardır bildiğin, e, kandıracaktır, hırsızlık yapacaktır, bilemeyiz. Artık e, şunlarla ölç, ölçemiyoruz maalesef. Alnı secdeli yapmaz diyemiyoruz ki. E, alnı secdeli görünen neleri görüyoruz, öyle değil mi? Ne zulümlerini görüyoruz, ne hırsızlıklarını görüyoruz. İşte bu konuda bir bilgimiz, gerçek bir bilgimiz varsa, bize de soruldu ise meşveretin, istişarenin hakkını vermek için yap ya da yapma diyebiliriz. Bu konuda demek ki gıybete müsaade edilmiş, caiz demiş Üstad Hazretleri. Bir de diyor, bir dördüncü ve sonuncu olarak da o gıybet edilen adam fasık-ı mütecahirdir diyor. A, açıktan günah işlemekten çok hoşnuttur. Onu anlatırsın. O, o da caizdir. O da e, o günaha örnek açısından, o günahın neticesine örnek açısından yaptı yaptı sonunda bak neler oldu gibi. O zaman o, o da gıybet olmamış oluyor. Çünkü açıktan herkesin bildiği, herkese göstere göstere yaptığı bir, ve kusur diye kabul etmediği bir günah demek ki. İşte günümüzde gene zalimin zulmünü, yaptıklarını, yalanlarını ifade etmek, konuşmak, bir gazeteci gibi adeta onları ortaya koymak da bir mahsur olmasa gerek yani.
Evet, işte diyor Üstad Hazretleri bu dört maddede gıybet e, hak ve maslahat için caiz olabilir. Yoksa gıybet ateş odunu nasıl yer bitirirse aynen öyle de ameli salihayı yer bitirir. Salih amelleri yok eder. Ateşin odunu nasıl yiyip bitirdiyse, çünkü gıybet eden adamda ne oluyor? Hak doğuyor arkadaşlar. Onun hakkı, senin hakkın, benim hakkım doğuyor. Ve dolayısıyla senin öbür alemde hesap görülürken neyinden veriyorsun? Ee, sevaplarından gidiyor yani ona. Hakkını ödeyebilmek için sevaplarını veriyorsun. Ee, vere vere e, ne oluyor? E, artık e, <laughs> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiriyle e, o kişi e, çok şey kalıyor. Hiçbir malı kalmıyor yani. Ve e, böylesine öyle kalıyor ki günahları onun üzerine yükleniyor ve cehennemlik hale, hale geliyor. Dedikoduyu kendine adeta böyle ahlak haline getirmiş, her yerde herkesi zemmeden insanlar e, hesap gününde böylesine büyük bir zararın içerisine giriveriyorlar. Peki biz istemeden gıybet ettiysek ne yapacağız? Nasıl olacak? İstemeden hata ettikse, yanıldıksa, e, unuttuksa e, nasıl bunu düzelteceğiz? O zaman biz e, Allah'ım bizi affet diye bir tövbe edeceğiz. Hem bizi hem o kusuru işleyen arkadaşımız, kardeşimizi affet diye yana yakıla tövbe edeceğiz. Ve sonra o gıybet ettiğimiz kişiye rast geldiğimizde onu bulmaya çalışacağız ve ondan da helallik alacağız. Beni helal, hakkını helal et diyeceğiz. Bu hususta her zaman demek ki birbirimizle helallaşmalı. İyi kötü ağzımızdan çıkan, e, hoşuna gitmeyecek şeyler e, çıkıvermiş olma ihtimaline karşı e, tövbe ile yunup yıkanmalı ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir topluluktan kalktığı vakit bazı rivayetlerde yetmiş, bazı rivayetlerde yüz kere tövbe, estağfirullah lazim çektiği söyleniyor. İşte e, demek ki tövbeyi esas yapmalı hayatımızda her işimiz için. Ağzımızdan çıkan iyi kötü her kelime için adeta tövbe etmeli. Yanlış bir e, cümlelerle kardeşimizi yad etti, onun mahzun olmasına sebep olduysak da mutlaka mutlaka helallaşarak o kusurun izalesine çalışmalıdır. Bu kişi vefat ettiyse onun adına hayırlar yapılabilir. Çünkü bunu da soruyorlar.
Ne yaparız? Vefat etti artık, hani ben onun dedikodusunu yaptım ama vefat etti o insandan gidip helallik alamayacağım. Onun adına e, ne yapılabilir? E, dualar edilebilir. Onun adına hayırlar yapılabilir. Ve böylelikle o vefat eden akrabamız, kardeşimizin de inşallah affına ve helal etmesine mazhar oluruz diye ümit ederiz. Rabbim e, böylesine günahlardan bizleri aziz tutsun, uzak tutsun inşallah. Bizi nefs ve şeytana uydurmasın. O dilimize bir, bir parmak bal çalan şeytanı hadimi eylemesin bizleri inşallah. O müflis kullar, iflas etmiş kullardan olmaktan bizleri muhafaza buyursun diyorum. Evet, bu haftalıkta bu kadar. Allah'a emanet olun. Ee, sağlıcakla kalın. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Daha çok kişiye ulaşması adına inşallah. Hoşça kalın.